Antalya'dan bakan gözler görür cennetten, cennetten bir yer.
Toroslardan Akdeniz'e uzan gönlünce, cennetten köşe.
Yeşillikler, mavilikler Antalya'da hoş. Dost ellere, kardeşliğe Antalya'ya koş. Aspendos'ta tarih yaşar, gelenler şaşar, Antalya'ya koş.
Düdensi'de, Manavgat'ta tabiat coşar, Antalya'ya koş.
Yeşillikler, mavilikler Antalya'da hoş. Dost ellere, kardeşliğe Antalya'ya koş.
Merhabalar, Antalya Modern'e hoş geldiniz. Yine özel bir konu ve çok özel bir konukla bir aradayız. Bugün Türk heykeline büyük hizmetleri olmuş üstadlardan birisini, Mehmet Aksoy'u ve e, onun da başrolünde bulunduğu çok önemli bir süreci birlikte ele alma şansımız olacak. Mehmet Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba, hoş bulduk.
Sizleri böyle sağlıkla, sıhhatle görmek çok güzel bu pandemi günlerinde.
Teşekkür ederim, vallahi doğru.
Evet.
Korunmaya çalışıyoruz biz de.
Hı hı. Ee, burada bir fotoğraf var, hemen onu takdim etmek istiyorum sizlere. bin dokuz yüz yetmiş altıdan bir fotoğraf.
<laughs> yetmiş beş, yetmiş, ya, evet, yetmiş beş.
Evet, e, bu dönemi aslında sizinle konuşmak istedim ben de. E, biz Antalya'da kurulan bir derneğiz ve e, sanatın birçok dalında çalışmalar sürdürmek istiyoruz.
Aha.
E, kent tarihi de, üstelik onun e, ulusal sanat ortamıyla bütünleşmiş hali de bizim için çok çok önemli. Bu dönemi sizinle konuşmak ve değerlendirmek istedik. Şimdi yetmişli yıllardaki çalışmalarınızı şöyle bir incelediğimizde örneğin Anlamak var bin dokuz yüz yetmiş beş yılında, İşsiz var yetmiş yedi, e, Nazım Hikmet Büstü, sonra Nazım Hapiste, yetmiş dokuzda Mandela var. Böyle toplumsal gerçekçilik akımının da böyle izini sürerek zaten heykelimizde bu duruşu, bu güzel duruşu diyelim, simgeleyen en önemli isimlerden birisi olarak tam da yetmişlerin ortalarında bir kavşakta Antalya'da buluşuyorsunuz.
Evet,
Bir araya geliyorsunuz.
evet.
Ben o süreci hemen kısaca özetleyeyim. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında O dönemde Türkiye'nin en genç e, belediye başkanlarından birisi olan Selahattin Tonguç e, görev atanıyor. E, ve e, Altın Portakal çalışmaları devam ederken festivali zenginleştirmek adına Uluslararası Sanat Sempozyumu başlığı altında bir dizi etkinlik düzenlemek istiyor.
Evet.
Temellerini bin dokuz yüz yetmiş beş yılında atıyor. Antalya'nın meşhur simalarından Haşim İşcan'a saygı anlamına gelen bin dokuz yüz yetmiş beş yılında sizin de yakından tanıdığınız Kuzgun Acar'ın e, el heykeli. Bugün zaten komşusunuz, el heykeliyle İşçi ve Oğlu heykeli komşu.
Evet, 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 evet.
Kuzgun Acar'ı da burada anısı önünde saygıyla eğiliyoruz tabii ki.
Evet. Evet, saygıyla analım onu.
Antalya'nın e, sizin eseriniz gibi simgelerinden birisi olan, aslında o dönemde başka simgeler de var. Ne yazık ki yok edilmiş, saldırıya uğramış. Onları da konuşacağız. bin dokuz yüz yetmiş beşte temelleri atıldıktan sonra yetmiş altı yılında e, bir sempozyum, bir o festivalin içinde çok önemli bir alana dönüşüyor ve onlarca ressam ve heykeltıraş Antalya'ya gelip Antalya halkıyla iç içe e, bir takım çalışmalar gerçekleştiriyorlar.
Evet.
İsterseniz tam bu noktada söze siz girin. Nasıl gelişti bu süreç? Sizin kariyerinizin e, oldukça zengin bir dönemi. E, bir taraftan yurt dışı da devam ediyor. Sonra Antalya'da buluşuyorsunuz.
Evet. Şimdi o zamanlar e, Görsel Sanatçılar e, şeyi vardı, derneği vardı.
Evet.
O dernek e, aslında bu üstlendi bu işi. Yani e, Antalya Film Festivali'ni Film ve Sanat Festivali'ne dönüştürme çabaları gerçekleşti. E, orada Tonguç Bey'in de büyük katkısı var tabii bu konuda. Bu anlayışı var. Sanata daha geniş bir çerçeveden bakmak gibi. E, dedi, e, Görsel Sanatlar Derneği'nde ben de yönetim kurulundaydım. E, o sıralarda da Berlin'deydik. Aslında seçilmiştim, gelecektim. Tam işte gelme şeyleri vardı. E, Berlin'de davet aldım ben de heykeltıraş olarak. E, bir sürü e, e, internasyonel bir katılım oldu burada. İşte Mısır'dan, e, başka ülkelerden sanatçılar da katıldı. E, mümkün olduğu kadar daha e, böyle internasyonel bir e, görünüm arz etsin istedik. E, ve resim ve heykel, e, ikisi bir plastik sanatların içinden bunlar olacaktı. Duvar resimleri e, yapalım dendi. İşte oradaki boş alanlara, boş duvarlara, e, cephelerdeki boş alanlara, trafo binalarının o çirkin görünümünü engellemek için şeyler yapıldı, seçildi bir takım yerler. Ben de heykeltıraş olarak belediyenin önünü seçtim. Ve belediyenin önünde işte e, çalışmak istedim. Orada e, amaç şuydu. E, o zamanlar biz çok tabii idealistiz. Halen de devam ediyor. İdealizm ve naiflik aynı <laughs> zamanda gidiyor yan yana.
Evet.
E, istiyorduk ki heykelden korkulmasın, heykele put diye görülmesin. Heykel bir e, sanattır, türkü gibidir, saz çalma gibi, müzik gibidir gibisinden bir anlayış e, sergilemek istedik. Ve sor, bize sorulsun istedik ya heykel nedir, ne değildir falan. Bunun için bir, bir, o zamanlarda işte yetmiş altı falan e, işçi grevleri var, maden iş grevi sürüyordu falan o sıralar. Ve böyle faşizan baskılara karşı bir işçi direnişi vardı. Ve e, ben de öyle bir konu aldım. Yani geleceğini, geleceği gibi önünde tuttuğu çocuğu, çocuğunu e, ileriye dönük bir bakışla korumaya çalışan bir e, şey, e, baba, baba ve çocuğu gibisinden bir konu seçtim. O konuyu e, yapmaya başladım. İlk önce küçük bir maket yaptım. O maketi e, yirmi beş otuz santim boyundaydı o maketi. Herkesin önünde, belediyede, belediye binasının önünde. Burada makette görüyorsunuz.
Evet, görüyoruz.
O heykelin önünde maketi var.
Evet.
E ilk önce o maketi gösterdik. Soranlara anlattık. İşte bu işçi, bu çocuğu bilmem ne. İşte çocuğunu koruyor, çocuğunu geleceğini düşünüyor. Onu şeye almış, korumaya almış falan. E, bütün o kötülüklerden. E, ve de ben e, bunu işte büyütmeye başladım. Ölçüyoruz, biçiyoruz, yerlere çizimler yapıyoruz. E, demir konstrüksiyon yaptım. Üstüne işte gördüğünüz gibi alçı attık. Bunlar hep çamur tutsun diye bunlar yapılıyor. Çamurun altındaki konstrüksiyon bu.
Evet.
Sonra kil çamuru bulduk. Kil çamuruyla böyle tipik böyle bir işte heykel modlaj dersi verir gibi başladım ben meydanda yapmaya. Her seferinde insanlar işte ilk önce on kişiydi, beş kişiydi falan derken on beş, yirmi, böyle kırk, elli, yüz kişiyle böyle heykel yapmaya başladım. Etrafımda insanlar ve soru soruyorlardı ilk önce. İşte bu nedir, ne yapmış, bu, kim bu, ne, ne, ne yapmışsa bu heykeli yapılıyor. Ben diyorum ki yok, o sıralarda da yan tarafta çalışan bir işçi şey vardı, inşaat vardı. O inşaattan bir işçi buldum. Onun portresini yaptım. Kahveci çırağının önündeki çocuğun model olarak onu aldım falan. Her geleni,
Kara Ali galiba değil mi? Kara Ali o çocuk. <laughs> Kara Ali'nin çocuğu mu ya da?
evet evet, Kara Ali'nin çocuğu.
<laughs> Evet.
Kara Ali, şey, bu şey öyle at verdiler ona. Ne, neredeyse. Orada işte bir işçi vardı. Uzun boylu falan beyaz bir çocuk. O, onun portresini yapıyorum falan. Herkes E, soru şöyle oluyor, genellikle sorular. Abi bu ne yapmış da bunu heykelini yapıyorsun? Ben diyorum ki bir şey yapmamış ya, yani işçi. İşçi işte daha ne yapsın? Memleketin üretimine katkıda bulunuyor. Emeğinden para kazanıyor. En saygıdeğer adam bu. Kimseyi kandırmıyor. Hırsızlık yapmıyor. Emeğinin hakkını alıyor. Alın terinden geçiniyor falan. Bu bizim için çok önemlidir. Bak siz de öylesiniz. Siz de önemlisiniz falan. Böyle bir bilinç yaratmaya çalışıyorduk insanlarda. Giderek gerçekten o insanlar e, bir ay sonra falan kendileri bir soru soruluyordu, onlar cevap vermeye başlıyorlardı. Benim orada böyle artık beni devamlı izleyenler ve işi bilenler kendi yorumlarını da kataraktan böyle artık açıklamaları onlar yapıyorlardı. Ben yapmıyordum.
Tam da o yetmişlerin Mehmet Hocam e, o idealist dediğiniz gibi devrimci kuşağının aslında ete kemiğe bürünmüş hali değil mi?
Evet.
Yani halkla iç içe.
Evet.
E...
Aynen öyle. Çok şeyiz yani, e, idealistiz, umutluyuz, karamsarlık yok ve bu, bu güzel günlerin geleceğini düşünüyoruz ve bunun için elimizden gelen, herkes elinden ne geliyorsa yapıyor ve bunu özveriyle yapıyor. Para, bilmem ne, böyle şeyler, kariyer, kimsenin böyle bir şey düşündüğü yok. E, tamamıyla idealist bir şeyden çıkıyor, e, içgüdüden çıkıyor diyelim.
Evet.
E, öyle başladık yapmaya, insanlar bilinçlenmeye başladı. Herkes birbirini anlatmaya başladı. E, heykel artık tam bitmeye yakın. E, artık dökümünü yapacağız. Bir gün biz şeyde kalıyorduk işte, e, Konyaaltı'nda bir barakada kalıyorduk.
Evet. Hı hı.
Belediye bizi oraya ayırmıştı falan. Bir şoför geldi. Abi dedi kötü bir şey oldu. Ne oldu ya bilmem ne. Ben de sandım aileden birisi öldü. Bir şey oldu, bir kaza oldu. Söylemedi, söylemedi. En sonunda görürsün abi şimdi bilmem ne falan. Bir meydana geldim, baktım heykel paramparça olmuş yerlerde. Aa, öyle bir şey oldu ki gerçekten şey oldum ya, şok oldum. Böyle bir buçuk ay emek sarf etmişim, anlatmışız, etmişiz. Etrafında da insanlar, herkes bana elimi sıkanlar, elimi öpmeye çalışanlar, herkes başın sağ olsun abi, başın sağ olsun. <laughs> Böyle bir şey, onlar da böyle çocuğum ölmüş gibi düşündüler herhalde ki.
Evet, evet.
Çünkü onlar da e, süreci birlikte yaşadıkları için. Başın sağ olsun abi, başın sağ olsun abi. Ben dedim bir anda o kadar şey, gazeteciler falan da var.
Çok böyle e, kızdım ve bunu böyle tekrar kaldırmak geldi içimden heykeli böyle yerinden. Dedim ya be bir e, ben bu heykeli yeniden yapacağım.
Evet.
Bir şey orada bir gaz, Milliyet Gazetesi vardı, ona bir röportajım çıktı orada. İşte heykeltıraş heykel, heykelini yeniden yapacak. Bu sefer de demirden yapacakmış ve e, kimse yıkamayacakmış. İşte dinamitle bile yıkamazlar dedim ben. Bunu da gazetelere falan bastılar. Ben şimdi ulan demirden yapacağız dedik ama nasıl yapacağız diye düşünmeye başladım. Çünkü süreli bir şey. Ben on beş gün falan izin aldım. Herkes gitti. Ben devam ediyorum yapmaya.
Evet.
Yeniden başladım çünkü heykel yapmaya. Ondan sonra tam heykeli bitiriyorum. Ee, şeyini yaptık, kalıplarını aldık, bilmem ne yaptık. Beton arme dökeceğiz. Aklıma bir şey geldi. Dedim ya bunu ben kum yerine işte demir tozu kullanayım ben bunun içinde. Demir gibi olur zaten o zaman. Ee, biraz da üstünü zımparalarız. Ee, paslanır demir. Demir paslanır, betona geçer ve heykel kızarmaya başlar. Giderekten kıpkırmızı <laughs> olur diye heykel diye, bir de böyle kendi içinde dönüşür süreç içinde falan diye. Ee, böyle bir şeyler düşündüm. Ve e, hakikaten de öyle yaptık. Demir tozları e, toplandı sanayiden. Sağ olsun o bizim şair arkadaşımız, e, o da sanayide bir dükkanı vardı. E, şimdi adını adını unuttum. Ne ayıp bir şey. Şey, Antalya'nın meşhur şairi arkadaşımız kimdi o?
Metin Demirtaş, Metin abi değil mi?
Aha, Metin Demirtaş.
Metin abi miydi? Evet. Hı hı.
Metin abi, Metin abimiz.
Onun da e, yad edelim burada anısı önünde saygı duyuyorum.
Evet, evet.
Evet.
Metin zaten şeyden, sanayiden e, bütün şeyleri topladı. Böyle talaşları, e, torna tezgahlarından çıkan talaşları, demir tozları ve bana böyle üç dört ton, üç ton en azından şey geldi, demir tozu geldi sanayiden. Ondan sonra ve ben o heykeli yaparken ve de bütün bu süreçler içinde beni başladılar beklemeye şeyler, e, insanlar.
<laughs> Vatandaşlar. Evet.
Abi biz seni bekleyeceğiz, heykelde gece gündüz bekleyeceğiz. Sen bunu yap bitir, korkma yanındayız falan gibisinden. Ve halktan da büyük destek aldım gerçekten.
Evet.
Böyle durmadan bana yemek getirmeye başladılar, bilmem ne, çay içti, otur abi, yoruldun abi falan filan. Öyle enteresan bir şey oldu. Ve dökeceğiz, o gece bir baktık elektrikler kesildi.
Hı hı.
O işte şey var, o zamanlar Demirel hükümeti var.
Evet.
Ee, bir de kim bilmiyorum, şey de vardı galiba, Saadet miydi o sıralar adı ne?
Milliyetçi cephe hükümetleriydi galiba.
Evet evet, Milliyetçi Cephe hükümeti. Bunlar Bütün her yerde açık. Bizim belediyenin önünde belediyenin ışıklarını kestiler.
Evet.
Oradaki şeye, şeye gitmiş. Elektrik idaresine. Onlar da kesmişler. O, her biz panik olduk. Dökeceğiz heykeli ve ertesi gün gideceğim falan. E, ne yapacağız? Oradan insanlar dedi, abi dedi, biz dedi sana lüks lambaları getiririz. Biz dedi hep dedi yaylalarda lüks lambası yakarız zaten. Herkes lüks lambası getirdi. beş on tane lüks lambası geldi. Ondan sonra başladık gece sabaha kadar döküm yaptık. Heykeli bitirdim ben. O kadar yorulmuştum ki meydanın ortasına şöyle biraz uzanayım dedim. Uyuyup kalmışım meydanın ortasında. Şimdi böyle, böyle bir hikaye. Ben de ondan sonra tabii açıldı, etti. Heykelin tabii hikayesi bitmiyor. Biz onu meydana, belediyenin önünde koyduk.
Evet.
Ee, gayet iyi. Şey, her şeyini yaptım. Ben Almanya'ya gittim.
Mehmet Hocam bir virgül atayım dilerseniz. E, hatırlamak babında, çünkü çok güzel bir program oluyor. Aslında gelecek kuşaklara da bu dönemin aktarılması. E, size de hatırlatmak babında o e, biraz önce söylediğiniz evrensel, enternasyonalist e, o çalışmanın içerisinde yer alan ustalarımızı, sizlerin de arkadaşları olan Gülsün Kara Mustafa, Orhan Taylan e, yaptıkları yerler de var.
Evet.
Benim
Cihat Aral, Cihat Aral,
kitabımda. Evet. Ahmet Demir, Necati İslimyeli, e, Ali Navaz var. Figen Aydın Taşbaş, Suzan Makimester, e, Yusuf Taşbaş var.
Zehra.
Dernek başkanı galiba o dönemde. E, e, Seniye Fenmen, e, isimlere bakıyorum.
Evet.
Zehra Aral var, e, Cahit Aral var, e, Rodi Andersen var.
Evet.
E, sizden başka da İsmail Saray var. O da Barbaros Parkı'nda heykelini gerçekleştirmiş.
Evet.
Şu, e, tabii şu andaki görsel de bunu hatırlarsınız muhtemelen. Orhan Taylan'ın meşhur Prometheus'u. Şu anda e, eski Antalya Belediye İşhanı olarak adlandırılan e, kentin çok aktif yerlerinden birisi.
Evet, evet.
Tam da zaten siz de bu döneme gelecektiniz muhtemelen. on iki Eylül darbesi geliyor. Burada artık bu yok tabii ki. Yıkıldı e, bu resim. Bizzat Kenan Evren'in e, bin dokuz yüz yetmiş dokuzda kenti ziyaretinde buradaki bıyıklı figürü Stalin'e benzetmesi ve e, e, bunun da ilginç bir anısı var tabii.
<laughs>
E, sonra da e, on iki Eylül'den hemen sonra tıpkı e, El heykeli gibi, İşçi ve Oğlu gibi e, yok edilmeye çalışılan bir heykel. E, lütfen devam edin hocam.
Evet. Şimdi tabii bu resimler e, kapatıldı. En son galiba bu Orhan Taylan'ın resmi kapatıldı. Çünkü o yüksekteydi biraz.
Evet.
Ona yetişemediler. Biraz şey oldu.
Hı hı.
O, epey bir kaldı o. En az zarar gören de oydu falan. Ama işte dediğiniz gibi on iki Eylül'de benim heykele de bir şey olmadı. Ben gittikten sonra tekrar bir e, darbe yaptılar. Bütün resimleri boyadılar falan filan.
Evet.
E, ve heykel duruyordu. Sonra işte Kenan Evren gelince on iki Eylül'de ya dedi bu heykelde böyle işçi işçi bu da komünist işçi falan. E bunu da demiş kaldırın buradan falan. E şimdi millet de sahip çıkıyor ya, bir belediye başkanına diyorlar ya sen nasıl kaldırıyorsun bu heykel, bizim heykel. Bu Karaali'nin heykeli bilmem ne, kaldıramazsınız falan. O Metin Demirtaş'ın örgütlediği de bir şey var, direniş var.
Evet.
Gerçekten orada epey bir zorlanıyorlar. E, kaldırırsın, kaldıramazsın. Neyse en sonunda ya diyorlar buradan kaldıralım da parka koyalım bari. Karaali Parkı'na.
Evet.
<laughs> Şimdi oradan kaldırıyorlar, böylece ne başlıyor hikaye. Ee, koca vinçler geliyor falan. Heykel çok sağlam yapıldığı için hakikaten ne sökülüyor ne bir şey oluyor, öyle götürüyorlar. Götürüyorlar, ağaç, bir ağacın altında kaldı bir kahvenin kenarında. Epey bir on iki Eylül geçti, doksanlı yıllara kadar o ağacın altında kaldı.
Hı hı hı.
Ee, ama millet o heykeli e, gerçekten korudu, sevdi.
Kesinlikle.
Ee,
Kentimizin simgelerinden birisi. Bugün kesinlikle söyleyebiliriz.
evet. Evet ve de en sonunda biz geldik, dedik ki ya biz bunu e, doğru dürüst bir yere koyalım, adam gibi böyle gölgede bilmem ne, ışık almıyor, e, şeyi yok falan.
Evet.
İşte e, ondan sonra o şu andaki yerine seçtim ben. Orasını düzenledik, ettik. Öyle şu anda aslan gibi duruyordu o direniş simgesi olarak ve gerçekten kararlı bir şekilde halen ufuklara bakıyor.
Evet.
E, güzel günleri bekliyor.
Ne mutlu hocam. E, tabii iki bin on üç yılında sizinle yanlış hatırlamıyorsam bir araya gelmiştik. E, ve Saldırıya Uğrayan Sanat e, adlı bir panelimiz olmuştu. Moderatörü oldum. Orada ilginç bir şey olmuştu hatırlarsanız.
Evet, evet, evet.
Heykeli kurtaran o dönemde e, festivalin seksenli yılların hemen başında festivalin sanat yönetmenliğinde yapan T R T emekçisi Akın Önen abimiz yok olmaktan nasıl kurtardığını, çünkü askeri yönetim aslında tamamen yok edilmesi gibi bir talimat veriyor ama e, Akın Bey de o dönemde ya işte uluslararası camiaya rezil oluruz, e, bu olay büyüyebilir, o yüzden hiç olmazsa depoda beklesin gibi bir e, tavır sergiliyor.
Evet.
Belki de onun bu revizyonist tutumu e, heykelin kurtulmasında çok önemli bir rol oynuyor.
Doğrudur yani, çünkü ama direniş de var. Halkta da bir, bir direniş var.
Evet. Evet.
İşte yani biz bunu iste, kalsın istiyoruz falan gibisinden bir şeyler oluyor.
Evet.
Ee, o dediğin hikaye de doğru.
Hı hı.
Ee, böyle insanlar lazım. Her yerde bu tür insanlar lazım. Bakın ufacık bir müdahale, ufacık bir şey O, on, o heykeli mesela orada kalıyor. Yıkılmasını, parçalanmasını önleyebiliyor.
Evet.
Bu bunun gibi çok, çok önem veriyorum. Baksana ne kadar güzel resimler.
Evet, evet. E, bunu da tabii bu fotoğrafları Vasıf Kortun e, üstadımızdan e, aldık biz.
Aa,
E, o da saldırıya uğrayan sanatla ilgili bir sergi yapmıştı.
evet.
Sergiden izinli olarak almıştık. E, ben kitabımda yayınlamıştım bunları. Bu arada Adalet Partisi'nin bir mitingi sırasında bu eserler saldırıya uğruyor.
Aa.
Sadece İşçi ve Oğlu değil, bütün aslında o dönemdeki eserleri.
Evet, evet, tabii.
Bunların en meşhurlarından birisi de Işıklar'da bulunan, şimdi yıkılmış olan e, e, kapalı spor salonundaki e, bir resim var. E, o resim de aynı şekilde şu anda e, Cihat Aral'ın e, bir evet tablosunu da o zamanki e, Antalya valisi talimat veriyor ve yok ediliyor o çalışma.
Cihat Aral'ın resmi, evet.
Sonra şimdi de burada Yusuf Taktak herhalde bildiri okuyor. Bir bildiriyle
Bizim işte Görsel Sanatlar Derneği adına bildiri okuyor.
derneğimiz. E, Orhan Taylan hemen yanında. E, çok.
Evet, evet.
Burada da yine halkın da desteğini görüyorsunuz aslında. Bir pazar yerinde o bildiriyi okuyorsunuz.
Evet, evet.
E, tam da bu noktada şunu sormak isterim aslında sizlere. E, tabii sizin e, sanat yaşamınız bunlarla dolu aslında bir anlamda.
Evet, evet, benim bu,
Baskılar, engellemeler, yasaklamalar. En son iki bin altı yılında meşhur e, kamuoyuna ucube krizi olarak da yansıyan bir durum söz konusuydu.
evet.
E, Mehmet Hocam, bu ülkede sanatçı olmak, özellikle de e, hani kökleri çok derine inmeyen böyle geleneksel e, sanatlarımız içerisinde, hatta çoğu zaman da bir direnişle böyle karşı koyuşla e, erk tarafından karşılanan e, heykel sanatçısı olabilmek çok zor. E, siz pişman oldunuz mu hiç böyle heykel üretmekten ya da böyle bir toplumda e, bu sanatı icra etmekten, yoksa ne düşündünüz yani bu tip şeylerle karşılaşınca?
Vallahi şimdi tabii insan heykeli saldırıya uğrayınca, yıkılınca çok ya üzülüyorsun ve de umutsuzlaşıyorsun bir anda. Kızgınlık da oluyor. Ama çok bu kısa sürüyor bende. Yani bir iki gün, üç gün sürüyor belki en çok. Sonradan tekrar yeniden yaparım. İlle de insanlar anlayacaktır beni.
Evet.
İlle de heykel sanatı anlaşılacaktır. Bu da bir, bir sanattır. Form dili üstünden bir konuşmaktır. Bu ille de anlaşılacaktır diye umutlu bir tutum içindeydik devamlı. Bu şey hiç gitmedi. Yani ben işte bu insanlık anıtının yıkımından sonra da en azından üç dört sene direniş gösterdim. Mahkemelere çıktık, mahkemeye verdim.
Evet.
O heykel barış öneren bir heykeldi.
Bütün etrafımızda savaşları gördük. İnsanlarımız öldü, binlerce insan öldü ve halen ölmekte. Halen biz yani cenaze haberleri, ölüm haberleriyle yemek, birlikte yemek yemeye başladık. Artık o kadar kötü bir durum oldu. E bunların bitmesi için bunu barış öneren bir anıtın bundan önemli ne olabilirdi? Hem de tam da bu dönemde. Yani bir sanat eseri insanların moral gücünü yükseltir, iradesini yükseltir, bilincini yükseltir, yaşama düzeyini daha da yükseltir. Böyle bir özelliği var sanat eserinin. Bir anda hem de bunu kavrarsın, bir anda başka bir yerlere gelirsin.
Evet.
Şimdi e, bu, bu bakımdan çok büyük zarardır yani heykel yıkımı ya da heykelle şey yapmak, böyle karşı konuşmak, yer değiştirmek bilmem ne. E, ben hiçbir zaman şey olmadım yani bu umutsuzluğumu yitirmedim, heykele inancımı kaybetmedim. Halen de yapıyorum. E, ve bunun e, devam edeceğini düşünüyorum. Mesela son e, Promete heykeli vardı, resmi vardı ya, o yapılmış.
Aha.
Aslında ben e, Çıralı'ya mesela ya da falezlerin üstüne bir e, tanrıların ateşini insanlara veren bir Promete yapmak düşüncesindeyim ve yaptım mesela, bir eskizini yaptım, bitirdim. Ama işte Antalya'da belediye başkanı mesela böyle bir duyarlılıkta olsa, böyle bir şey yapsak dünyanın bildiği bir mitolojiye sahip çıkılır.
Evet.
Çünkü bu e, Promete'ni, tanrıların ateşini Çıralı'dan çaldığı düşünülüyor.
Tabii, tabii.
Oradan aldığı düşünülüyor. Ve öyle insanlara getiriyor ve aslında böylece de çok tanrılı dinlere de son veriliyor.
Evet.
İnsan, insan en öne çıkan şey oluyor. E, bunun için çok önemli buluyorum yani mesela böyle bir Promete heykelinin Antalya'da olmasını çok önemli buluyorum.
Kesin.
Ama o görüşte miyiz, o şeyde miyiz? Bir takım şeyler de var. Yani mesela bir takım partiler ya da görüşler, aa sanat çok önemlidir, gerçekten önemlidir, şöyledir, Atatürk şöyle demiş, bilmem kim böyle demiş deyip arkasına bir sanatla gittiğin zaman ona ya bir dakika bizim biraz işlerimiz var, şuraya şunu yapacağız. Sanat yani gündemimizin son maddesi gibi bir şey.
Maalesef, maalesef.
Yani şimdi böyle de bir şey var, gerilik var.
Evet.
Aslında güzel şeyleri gördüğünde daha da güzel oluyor. Herkes gidiyor Avrupa'ya, aa ne heykeller var, ne güzel bahçeler, ne güzel parklar var, işte caddeler, meydanlar falan filan.
Geliyor oradakini görüyor, o hevesten bir heykel yaptırıyor. Orada gördüğü heykeli.
Evet.
Böyle alıntılarla çalışıyor. Kafasında bir kültür şeyi olmadığı için, perspektifli düşünemediği için e, öyle şeyler yaptırıyor. O da tabii komik oluyor.
Ee, sizin bu talebiniz özellikle Antalya ile ilgili Promete e, üzerine düşünceleriniz önemli.
Vallahi siz bir şey yapın bakalım.
Tabii ki bu platform aracılığıyla ve yine e, yetkililere biz de buradan seslenmiş olalım.
Gıdıklayın.
Ayrıca da bilgilendirelim kendilerini. Ne kadar güzel olur. E, kente e, layık olduğu kültürel ve sanatsal atmosferi yaratmak da zaten yerel yönetimlerin boynunun borcu aslında.
Bence de borcudur. Yani bu kültür yapıcısısın. Sen şimdi bir de her şeyi bilmek zorunda değilsin. Bir takım bilenlere soracaksın.
Tabii ki.
Yani şimdi bu iş sorulsa etse sanat tarihçilerine, bir sanatçılara dense ki ya böyle bir şey var, ne diyorsunuz?
Evet.
Herkes olumlu konuşur bu konuda.
Kesinlikle. Evet.
Kesinlikle yani.
Mehmet Aksoy, Türk heykelinin e, onurlu emektarı. Çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız.
Ben teşekkür ediyorum.
Antalya'dan selamlarımızı iletiyoruz.
Sağ olun.
En kısa zamanda da görüşmek dileğiyle.
Görüşmek dileğiyle. Eyvallah.
Selamlar, kolaylıklar.
Selam.